Merhabalar, Sedadan Lezzetler YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi bir tarif vermek istiyorum. HİNTPARE. Muhteşem bir şerbetli tatlı, hem de çok hafif. Hadi bakalım hemen yapım aşamalarına geçelim. Şerbetimiz soğuk olacağı için ilk başta şerbetini yapmakla başlıyoruz. Bir tencerenin içerisine üç su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı suyu ekleyip yaklaşık olarak on beş dakika kaynatıyorum. on beş dakika kaynadıktan sonra üzerine bir dilim limon sıkıp beş dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra soğumaya alıyorum. Şimdi kaynadığı aşamayı da göstereceğim size. Şerbetimizin kıvamı için bu on beş dakika sonra bu ayarda olması, üzerinin köpük köpük olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Sıktığım limonu da ben daha sonra içerisine atıyorum ki kabuğunun aroması da gelsin. Şimdi hamurunu yapmaya başlayalım. Bunun için geniş bir karıştırma kabına yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı sütümü alıyorum ve yüz elli gram erimiş tereyağı, yaklaşık olarak yarım su bardağından bir parmak fazla oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi erimiş tereyağını da ilave ediyorum ve üzerine pudra şekerim var, üç yemek kaşığı. Onu ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sıvı karışımı iyice harmanladıktan sonra yavaş yavaş kuru malzemelerini geçiyorum. üç yemek kaşığı irmik, iki buçuk üç su bardağı arası un. Lütfen bu, buraya dikkat edin. iki buçuk su bardağı unu ilave ettikten sonra un eklemeyi bırakın. Kıvamını ayarlamanız gerekiyor. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Yumuşak kıvamlı bir hamur. Bu yüzden iki buçuk su bardağından sonra mutlaka kontrollü bir şekilde yoğurarak unun, e, kontrol ederek ekleyin. Çünkü sert bir hamur olursa maalesef kıvamı tutmayacaktır. Sert bir tatlınız olacaktır. Bu yüzden ben de hep karıştırarak, yoğurarak, aşama aşama kontrol ederek ekledim. Lütfen sizler buna dikkat edin. Ee, unun üzerine bir paket kabartma tozunu da ekledim ve yoğurmaya devam ettim. Yoğurma işlemi bitti. Şimdi üzerine Hindistan cevizini ekleyip yoğuruyorum. Söylediğim gibi lütfen kıvama ve un miktarına dikkat edelim. Hindistan cevizi çok yakışıyor bu tatlıya. Zaten adından da anlaşıldığı gibi HİNTPARE. Hindistan cevizi sevenler özellikle mutlaka denemesi gereken bir tarif. Kıvamını şöyle göstereyim, yumuşakça bir hamur. Ceviz büyüklüğünde koparıp yuvarlaklar yapıyorum. Tepsiye herhangi bir yağ sürmedim ya da yağlı kağıtla kaplamadım. Yapışma olmuyor çünkü yeterince yağlı bir hamur. Merak etmeyin. Yuvarlaklar yapıp tepsime diziyorum. Bütün hamuru aynı şekilde aynı ölçülerde yuvarlayıp tepsiye diziyorum.
Tatlılarım tamam. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına pişirmeye gönderiyorum. Çok kısa sürede pişiyor. Başından ayrılmayın. Çok fazla e, böyle kıpkırmızı olmasına gerek yok. Altının piştiğini kontrol ettiğiniz zaman tatlımız pişmiştir. Pişen tatlılarımın üzerine soğuk şerbetini hemen tatlılar sıcakken ekledim. Hindistan cevizi serpip servis yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel bir tatlı. Yumuşacık, ağızda dağılan bir tatlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Favoriniz olacak. Bence en önemli özelliklerden birisi de gerçekten çok hafif bir tatlı. Şerbetli olmasına rağmen hiç insanın midesini yormuyor. Böyle damak çatlatan şerbetler ağza gelmiyor. Bence şerbetli tatlılarda olması gereken bir özellik diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.